Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm güzel dostum. Hoş geldin. Bu yolculuğa bir basamak daha tırmanarak devam ediyoruz. Bugün ruhun en büyük yüzleşmelerinden birine yaklaşacağız. Kıyamet, mahşer, mizan ve o büyük karşılaşma. Ama unutmayalım, bu bölüm sadece korkular üzerine değil, bir uyanış üzerine kuruludur. İbnü'l-Arabi Hazretleri der ki, kıyamet yalnız bedenin değil kalbin de sarsılmasıdır. İşte biz de bu bölümde kalbin kıyametine kulak vereceğiz. Çünkü gerçek hesap dışta değil, içeride başlar. Hazırsanız başlayalım. Kıyamet ve mahşerin hakikati. Kıyamet halk arasında çoğu zaman sadece yıkım olarak bilinir. Gökler çatlayacak, dağlar yürütülecek, yıldızlar dökülecek. Ama Sufiler bilir ki bu sahneler yalnız dış alemin değil, iç dünyanın da yıkımıdır. İbnü'l-Arabi'ye göre kıyamet insanın batınında gerçekleşen bir silkiniştir. Ona göre herkesin bir küçük kıyameti vardır. Her ölüm bir kıyamettir. Her büyük idrak bir kıyamettir. Ve mahşer yalnızca ölülerin diriltilip bir araya geldiği yer değildir. Aynı zamanda insanın kendini parçalamış yönleriyle yüzleştiği bir sahnedir. Mahşer, benliğimizin bütün perdelerinin kalktığı, nefsin, ruhun, aklın, kalbin hepsinin aynı yere çağrıldığı bir iç meydandır. Her şey ortaya dökülür. Ama bu bir ifşa değil, bir gösteriliştir. Görmen içindir kendini, yaptıklarını, olduğunu sandığınla olduğun arasındaki farkı. İbnü'l-Arabi der ki mahşer kulun kendini görmesidir. Ve bu görüş ne ilimle ne de hayalle gerçekleşir. O bir zuhurdur. Mizan, tartılan nedir? Mizan yani terazi. Kur'an'da sıkça geçer. Vel veznu yevme iznil hak. O gün tartı gerçektir. Araf suresinde geçer. Ama soralım, tartılan nedir? Bir elmanın gramı mı, bir iyiliğin adedi mi? Hayır. İbnü'l-Arabi'ye göre tartılan niyetin özü. Yaptığınla olmak istediğin arasındaki mesafe, kalbin ağırlığıdır. Ona göre mizan hakikati ortaya koyan bir terazidir ve her şey kendi hakikatiyle tartılır. Bir söz niyetinle birlikte ölçülür. Bir suskunluk bile içinde taşıdığı mana ile değerlendirilir. Bu yüzden o gün şekiller değil sıdk tartılır. Sadakat, sebat, sevgi. Görünmeyen ama bilinen ne varsa ortaya dökülür.
Ve insan bazen orada ilk kez kendini olduğu gibi görür. O anda fark eder ki hayatında tutmadığı şeylerin terazisi orada duruyordur zaten. İbnü'l-Arabi şöyle der: Kul o terazinin terazisi olduğunu anlayınca mizan kendisinde kurulur. Yani o terazi aslında dışarıda değil, senin içindedir. Vicdanın, kalbin, iç alemin hepsi birer kefedir. Sırat, hakikatin ipince yolu. Sırat incecik bir köprü, cehennemin üstünden geçer. Altı ateş, üstü nur. Ama sufiler bilir. Bu köprü dışarıda bir yapı değildir. Sırat hakikatin kendisidir. Çünkü hakikat incelik ister, bilinç ister, kalbin dengede durmasını ister. Sırat insanın kendi hakikatine yürüdüğü çizgidir. Ve bu yürüyüş kolay değildir. İbnü'l-Arabi der ki, sırat sıratı müstakimdir, hakikat çizgisidir. Onu geçen kendini bulur. Kimisi bu köprüyü uykuda geçer, kimisi dünyada, kimisi öldükten sonra. Ama herkes bir gün o ince yoldan yürür ve düşen hakikatten sapandır. Yani hakikat ne kadar dar görünüyorsa o kadar nettir aslında. Cennet ve cehennem, ruhun halleri. İbnü'l-Arabi için cennet ve cehennem de mekan değil haldir. Ruhun ulaştığı boyutlardır. Cennet, ruhun Allah'a yaklaşmasından doğan huzur. Cehennem, kendinden uzaklaşmanın acısı. Ona göre kişi dünyadayken hangi hal üzereyse oraya gider. Yani öfkeyle yaşayan cehennemini burada kurar. Sevgiyle yaşayan cennetini içinde taşır. İbnü'l-Arabi der ki cennet senin hakikate uygunluğundur. Cehennem ise ondan uzaklığındır. Bu haller dıştan içe doğru ilerler. Ve kişi aslında cehennemde değil kendi karanlığında yanar. Ya da cennette değil kendi nurunda serinler. İlahi karşılaşma, Vechullah. Hesabın sonunda bir karşılaşma vardır. Kur'an buna likaullah der. Allah'la karşılaşmak. Ama bu bir görsel görüş değil. Hakikatin kendisiyle buluşmaktır.
İbnü'l-Arabi der ki, Vechullah her şeyin yüzüdür. Allah'ın tecellisidir. Kul bu yüzle karşılaştığında kendi hakikatini de görür. Bu yüzden o gün bazı yüzler parlar, bazıları karanlık kalır. Çünkü karşılaştığı Allah'ın değil, kendi hazırladığı aynadır. Her kul kendi Rabbini bulur ve o Rab onun niyetinin aynasıdır. Güzel kardeşim, bu hesap günü sadece ölüm sonrası değil. Her gün biraz yaşanır. Her tefekkür bir mizandır. Her pişmanlık bir sırattır. Her iç uyanış bir mahşerdir. Ve en önemlisi, bu hesap bize korku için değil, uyanış için verilmiştir. İbnü'l-Arabi'nin bize söylediği gibi kul kendini bildiğinde Rabbini bilir. Kendine döndüğünde her şey çözülür. O halde gelin, bugünden başlayalım. Kalbimizi tartalım, sözümüzü dengeleyelim. Zikrimizi artıralım ve ruhumuzu o karşılaşmaya hazırlayalım. Her hesap bir kapıdır ve Allah'a çıkan yolların kapısı kalpten geçer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım katkı olmuştur. Katkı olduysam, size bir farkındalık yarattıysam ne mutlu bana. Videomu beğenerek, abone olmadıysanız bana abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.